Arkadaşlar günaydın. Birazcık geç yattım yani uyuyamadım açıkçası. Tabii şuralar bomboş. Şimdi online dersin ilk günü olduğu için birazcık ayılmam uzun sürdü. Dersten kopmamak için bir şeyler falan yapmaya çalışıyorum. Bunlardan biri bu. Bir mola verdi. 30 dakika ders işleniyor. 10 dakika mola vermemiz gerekiyormuş yeni sistemde. Geçen dönemden farklı olarak şey değişmiş. 12 saat süre vermeleri gerekiyordu. Ama artık bu inisiyatiflerine kalmış, öğretmenlere bırakılmış. Yani bir saatte verebilirmiş. 2 saatte, 12 saatte. Peki şey için ne düşünüyorsunuz? Sınavlar yüz yüze mi yapılır? Finaller falan. Düşünsenize derslere uzaktan giriyoruz, finallere yüz yüze. Yani bir saçma bir sistem olur. Veya sadece finaller için bizi çağırsalar bir haftalık bir program için. Yine saçma olur bu koronada. Bilmiyorum ya. Hayırlısı yani, en iyisini onlar bilir ama yani şey saçma. Ne kadar öğrenci var sonuçta Türkiye'de. Onların hepsini ki yurt dışında da var. Sadece sınavlar için de o şehre gitmek bilmiyorum. Kavimler göçü gibi bir şey olur bence. Bu yüzden birazcık saçma. Ki çoğu kişinin apartı bile yok. Nerede kalacaklar? Neyse bunları konuşmak bana düşmez ama ben yine de içimdekileri söylemek istedim. Sistem de şu an kapatmadı hoca bir daha kopmasın diye. Sanki şu an beni izliyorlarmış gibi hissediyorum. Hani bir de şu kamera açık olması falan beni birazcık şey yapıyor. Hani ne kadar kapalı olursa olsun sanki görüyorlarmış, izliyorlarmış gibi. Siz de kameranın önüne böyle bir şeyler koyuyor musunuz? Çok şükür bitti arkadaşlar ders. 2 saatlik bir dersti ama bana bir de sorun. Şimdi ilk ders olduğu için bir direkt yatasım geliyor. Uykum var diye böyle ona sığınasım geliyor. Çok sıkıntılı. Bu süreci de işte bir şeylerle oyalanarak ama asla şu ekranı kapatmamanız gerekiyor. Size de oluyordur büyük ihtimalle. Hani özellikle kendi odanızda çalışıyorsanız eğer direkt uyumak istiyorsunuz. Ben mesela direkt misafir odasına indim. Çünkü orada yatağı falan görürsem direkt uyurum diye. Özellikle açık yatak gerçekten aşırı çekiyor insanı kendine. O yüzden kesinlikle yatağınızı toplayın, öyle derse başlayın. Yoksa gider uyursunuz. Hani hocanın mesela bir yerden sonra kopuyorsunuz hocadan. O süreçte direkt işte uyuyayım. Daha çok erken zaten. Bir saat sonra zaten ders yüklenecek sisteme falan. Bunlara sığınıyorsunuz ama o biriktikçe birikiyor. O yüzden birikmeden canlı olarak izlemeniz her zaman daha iyi. Ama ne yapabilirsiniz? Benim gibi işte Ne bileyim, fındık kırabilirsiniz ama bu mesela 5 dakikayı geçmesin. 5 dakikadan sonra fındığa odaklanıyorsunuz, dersten kopuyorsunuz. Bir iki dakika böyle bir hani derse tekrar adapte olayım. Yeter ki şu ekrandan çıkmayayım. Hani mesela buradan direkt YouTube'a falan da girebilirsiniz ama onun yerine ekran sabit dursun. Onun yerine işte ne bileyim eline kolonya sık, fındık kır falan. Ben böyle şeyler yaparak işte dersten kopmamaya çalışıyorum. İlla sizin de işte bu tarz hackleriniz vardır diye düşünüyorum. Benim ilk online dersim bu şekildeydi. Siz de ilk online dersiniz hakkında yorum yapabilirsiniz. Veya derseniz ki Mücocum öyle fındık kırma değil de hani şu şekilde de adapte olabilirsin, ben böyle yapıyorum dediğin şeyleri de yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben şimdi hızlıca bir duş alayım, kahvaltı yapayım, sonra dışarı çıkıyoruz. Bugün Gözde ile size anlatacaklarımız var.
Bugün Samsun'da turist kombini arkadaşlar. Nasıl? Kışlıklarımı düzeltirken şu şapkayı gördüm. Dedim ki ben bugün bir takayım ben bana. Nasıl fikir? Fena da olmadı gibi ya. İyi bence. Böyle çıkacağız dışarı bugün.
Tipim bir değişik mahalle muhtarı gibi mi gözüküyorum? Amcalar falan full bana bakıyor. Hava da bir çok güzel ama şeymiş gibi. 5-6'dan sonra serinleyecekmiş gibi. O yüzden böyle bir de bir şey yaptık. Güzel bir kombin oldu bence. Birinci sınıflar için soruyorum bu soruyu. Nasıldı online ders? Ben şimdi Gözde'lerle buluşacağım. Gözde ile bir karara vardık. Bunu da açıklayacağız. Size de tavsiyeler vereceğiz. Yani bu nacizane fikirlerimizi de size tavsiye etmek adına buradan da konuşacağız. Şimdi ben ofise geldim. Burada dün aldığımız vardı ya, story'den size de sorduğum işte şapkalarını tutturabilirim diye. Onları falan da ofise bırakacağım. Ondan sonra Gözde'yle buluşmaya gideceğim. Dedem gelmiş şimdi şansa buraya. Oy dedem. Dedemi biliyor musunuz? Sushi videosunda beraber video çekmiştik dedemle. Bu kasketlilerin işi zor vallahi, bu muhtarların falan. Çok sıcak oluyor. Çok sıcaklatıyor yani bu insanı. Şimdi çiftlikteyiz. Ben genelde böyle çok yakın arkadaşlarıma yeni telefon aldığı zaman kap almayı severim. Bunu bir görev edindim. Bugün de Damla'ya kap bakmaya gidiyoruz. Çiftlikte bizim sürekli gittiğimiz bir yer var. Sonrasında bir yerlerde otururuz. Merhaba demek ister misiniz?
Neler yapıyor neler. Bu da onun yancısı.
Biraz da ayağını kırma ama. Hayır, ayağını kırma ama.
Bunlar ne yapıyor acaba?
Hayır.
Rezil olduk rezil. Açlıktan öleceğiz yalnız. Acıktım ya. Hiç acımaları da yok. Acıktım diyorum. Hayır, tam biraz daha ileri gitti abla. Ha evet, çok iyi poz. Ananı avradını çok iyi poz ha. Polisler bize bakıyor, bu da ablama poz anlatmaya çalışıyor. Bak bak neler yapıyor.
05'te şu an.
Yönetmenimiz.
Bir daha. Ben şeyi sevmedim. Bir ayağım acaba önde mi olsa?
Nasıl? Böyle mi?
Ha aynen, ha aynen.
Ha, bence de o daha iyi. Botumun ağzına. <laughs>
Hiç estetik durmuyor kanka, inanır mısın? Niye böyle?
Evet arkadaşlar.
Oha çok iyi, yavaş.
Serhat da kafayı yedi.
Kanka güzel çıkıyormuş orada.
Oo çok iyi. Millet bak.
Uzat, bak ayağını.
<laughs> Ay öleceğim şimdi ya, öleceğim.
Dikleştir. Dikleştir, altı gözüksün.
Böyle mi?
Heh.
Nasıl bir şey çekeceğim?
Evet şimdi sıra.
Beni çok iyi çekti bu arada Gözde. Bayağı iyi fotoğraf.
Evet ben çektim.
Umarım şu yarım çorap bir kötü durmamıştır. Niye yürüyemiyorsun mesela?
Vallahi gördün mü? Ay pardon. Biraz yavaş yürüseniz. Sanki ben tek geziyormuşum. Ne kadar çok söyleniyorsun Gözde.
Videonun başında şey dedim ki bugün farklı olacak ve bunu da vloglamak istedim. Gözde size konuşacaklarımız, anlatacaklarımız var dedim. Bir yere oturunca konuşuruz bence. Hani şu şey olayı, Instagram'da artık hani normal olmamamız gerektiğini falan.
Ne? Ha, evet. Olur.
Bugün Instagram'da sizde nasıl takipçilerinizi yani yerinde sayıyorsa nasıl arttırabiliriz veya nasıl farklı şeyler yapabiliriz? Bunlar hakkında birkaç fikrimiz var. Bunları konuşacağız. Sizinle paylaşmak istiyoruz Gözde'yle, değil mi?
Evet.
Umarım işe yarar bu arada fikirlerimiz. Gözde ne yapıyorsun <laughs> burada? Sen anlat Gözde, niçin buradayız?
Benim ayakkabımı giydiği için ayağına vurdu biraz. Ayağı acıdı. Daha fazla dayanamadı ve şu an ayakkabı alıyoruz. Terlik alıyoruz. O kadar çirkin olduk şu an kombini.
Nasıl oldu? Gözde bir yürüsene bana.
<laughs> Bir şey değil mi ya?
Bir yürü. Bence kötü de olmadı.
Bugün Gözde Aslan kombini.
Kombin nasıl oldu? Rezil mi?
Hayır çok güzel oldu bakma.
Gözde yürüyüşüm bile değişti be.
Hadi konuşalım. Keyfim çok yerinde.
<laughs>
Son gelişmelerin haberleri var mı?
Söyle anlat.
Şimdi arkadaşlar şu elimde gördüğünüz poşette önceki kombinde yani postallar vardı. Ancak o postallar bana ait değildi. Umarım sesim geliyordur.
Geliyor.
Kardeşime aitti. Ben 38 <laughs> numara ayakkabı giyiyorum. Kardeşim 37. İnat ettim giydim vurmuyor diye.
Ama evde vurmamış. Bu yüzden giymiş.
Evet. Aynen evde vurmadı. Yani yürüdüm asansörün ortasında ama vurmadı. Sonra çiftliği baştasına gidip gelince ben yürüyemez. Ayağımın bir teker hale geldi. Sonra kardeşim dedi ki Gazi Caddesi'ne inince, şu an geldiğimiz yer Gazi Caddesi. Şuraya girelim dedi. Bir tane çok meşhur Gazi Caddesi'nde ayakkabıcı var.
Hı hı.
Yani moda olan her şey aslında geliyor oraya.
Instagram'daki butiklerin bütün her şey hepsi orada var ve fiyat şansına gerçekten şu an çok indirimdeydi.
Evet. Az önce Serhat kesin çekti yürüyüşüm ayakkabımı. 35 TL verdi. Mis gibi. Hem kombinime uydu.
Kombin oydu bu arada.
Evet, hem de ucuz. Böyle bir şey gelişti. Şu an koşabilirim. O derecede rahatım. <laughs>
Şimdi Bulvar AVM'ye geldik. Ondan daha uyumlusun.
Şuradan mı inseydik?
Olur.
Evet.
Biz ve nereye gidiyoruz?
Serhat'ım da bestim bestim yemek yiyelim.
<laughs> Ve nereye gidiyoruz biliyor musun?
Artık acıktım.
<laughs> Ama çok iyi söylüyorsun.
<laughs>
Aynısı. Biz dün Alper Rende'nin bir videosunu izledik.
Evet, bunu söyle. Evet.
Ve videoda ıslak hamburger yiyorlardı. Canımız ıslak hamburger çekti ve şu anda Şerif Baba'ya gidiyoruz ıslak hamburger yemeye.
Evet.
Tutuyorum.
Best şeyi. Ya ayrılamıyoruz güya. Bunu vurguluyorum. <laughs> Serhat yapma.
Ya engelli ya engelli.
Serhat. <laughs> Çok açım kanka. Bir güzel çıkıyorum ha.
Evet, ben bir de arka planı falan da çok sevdim. Ben burayı böyle bir şey düşünmemiştim hiç.
Evet, ben de. Bunun Atakum'daki mekanına gidiyorduk. Bir ara daimi müşterisiydik.
Evet.
<laughs> Bıraktık.
Önceden sadece midyesi vardı. Şimdi ıslak hamburgeri, dürümü falan bayağı şey.
Evet. Ben Atakum'dayken yemiştim. Çok güzeldi ıslak hamburgeri. Evet, bakalım bugün neler yapacağız. Bakalım başka nasıl bir sorun çıkartabilirim <laughs> bugün. Bu elimde arkada.
Islak hamburgerlerimiz geldi. Ve şu an ikinci rounddayız arkadaşlar. Ben aklımız anca geldi yemek bir şeyler yiyince.
Evet.
Yemek yedikten sonra görüşürüz. Bir şey diyeceğim. En son ne zaman gazete aldınız? Benim bayağı yıllar yılı olmuş gazete almayalı ve gazetenin fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 2,5 TL. Çok pahalanmış gazete ya. Şimdi gözleri de soracağım ve tahmin etmeye çalışsınlar bakalım. Bir şey soracağım. En son ne zaman gazete aldınız?
Hatırlamıyorum.
Bilmem kaç sene önce, niye?
Kaç sene önce. Anneme geliyordu.
Sizce gazete fiyatları ne kadar?
5 lira. Yazıyor orada.
En son 1,5 falan herhalde değil mi?
2,5. 2,5 mu?
2,5 olmuş.
Oha.
Oha, 50 kuruştu lan ben aldığım zaman.
Değil mi?
Ben 1 TL diye hatırlıyorum.
Ben de böyle.
Anneme geliyordu eskiden.
Hani ben de maksimum 1 falan da 2,5 olacağını. Şimdi size Samsun'da şurada fotoğraf çekebileceğiniz bir yer. Bakın burası. Arkadan burası gözüküyor. Ama köşe burası. Burayı da herkes bilmez. Bakın böyle bir açı. Normalde şurada da fotoğraf çekinecektik. Fakat burada şu anda güvenlikçiler var ve güvenlikçiler orada Merkez Bankası olduğu için fotoğraf çekimimize pek izin vermiyorlar. Daha önceden de kovulmuşluğumuz var çünkü. Gözde çok iyi bilir. <laughs> Yine orada birileri olduğu için çekinemedik. Dönüyoruz. Arkadaşlar Gönül Kahvesi'ne geldik. Burada oturuyoruz, serinleniyoruz. Ne güzel çıkıyor. Şöyle bir LED aydınlatma var. Burada Gözde'yi fotoğraf çektik. Işığın yansıması da şu an böyle bak. Çok iyi. Acaba telif vermiyoruz biz? Sanki yemeyiz gibi.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben birazcık kısaca bahsedeyim.
Şu anda pavyondayız bu arada.
Gözlerim <laughs> pörtlek gibi çıkıyor.
<laughs>
Esnedik de uykum geldi benim.
Ne? Şu ışık aşırı uykumuzu getiriyor.
Dün Serhat'la şöyle bir karar aldık. Artık YouTube'a çok içerik ürettiğimiz için Artık ben üretmiyorum <laughs> sezon finali.
<laughs>
Dedik ki artık Instagram'a da daha fazla içerik üretip daha fazla bir şeyler düşünmeliyiz. Daha fazla içerik ve farklı şeyler yapmalıyız diye düşündük.
Aslında evet, biz normalde daha çok hani YouTube'a yönelip Instagram'a da normal sanat galerisi gibi fotoğraf atıyorduk. Ama dümdüz fotoğraflar, yani herkesin profilinde olan gayet normal fotoğraflar atıyorduk. Ve bu da artık bizi tıkamıştı ve hani hiçbir ilerleme kaydedemiyorduk Instagram'da.
Evet, siz belki şey diyebilirsiniz, hayır fotoğraflarınız gayet güzel, filtreleri güzel, farklı diyebilirsiniz ama hani sadece sizin profillerinizden belki filtre uygulamıyorsan size evet belki farklı gelebilir ama şu an herkes Lightroom'u, işte fotoğrafa nasıl filtre uygulanır bildiği için, öğrendiği için artık çok sıradan.
Ve şu an herkes Instagram'da bir şeyler yapmak istiyor ve artık herkes gerçekten kime profiline girsen herkesin neredeyse aynı feed, aynı renkler, aynı pozlar. Biz de artık buna bir dur demek istedik. Artık normal fotoğraflar atmak istemiyoruz. Yani düz fotoğraflar. Tabii ki arada gelir böyle boş fotoğraflar ama artık eskisi gibi yani herkesin profilinde olan şeyler istemiyoruz. İnsanlar bizi neden takip etmesi gerekiyor? Yani onlara birazcık bir şeyler vermemiz gerektiğini düşünüyoruz Instagram'da.
Evet. Bir de bu sosyal medyada gayet nacizane bilgili olduğumuzu düşünüyoruz ve hani YouTube tarafına değil de Instagram tarafında da birazcık bilgilerimizi paylaşıp Reels videoları olabilir, storylerimiz olabilir. Daha çok bilgilerimizi, bizim bildiklerimizi paylaşıp daha farklı içerikler üretmek istiyoruz aslında.
Şu an Reels'ta size böyle life hack'ler veriyorlar ya. İşte bu simlalar olsun, uğurlar olsun, hani böyle yok şunu biliyor muydunuz bunu. Bunların hepsini ta önceki senelerde Gözde hepsini biliyordu. Yani hepsini. Biz böyle birbirimize bakıp aa bunu zaten biliyorduk gibi. Hani şu an mı moda oldu falan diyoruz yani.
Evet, aslında şöyle, TikTok'la birlikte bu hackler çıktı ama öncesinde Pinterest'te aslında bunlar dönüyordu. Hani ben Pinterest'ten biliyorum bu hackleri. O yüzden biz de artık bildiklerimizi sizinle paylaşıp biz de farklı artık bir şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden bakalım inşallah güzel şeyler olur. Temennimiz o yönde.
İnşallah Allah utandırmasın.
Şuraya ve şuraya bırakılan Instagram hesaplarımızı takip ederseniz gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Gazeteye o kadar çok para verdim ki bundan sonra bütün çekimlerde bunu yanımda götüreceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Gözde'lerden ayrıldık. Şimdi çiftlikteyim. Ben de eve doğru gidiyorum. Gözde'nin de dediği gibi artık Instagram'da dümdüz herkeste olan fotoğraflardan çekinmek istemiyoruz. Biraz daha değiştirmeye karar verdik. Çünkü artık tıkandık bir yerden sonra artık hiçbir şekilde ilerlemiyor veya Instagram bize artık şey yapmıyor, önermiyor. O yüzden daha farklı şeyler yapmaya karar verdik. Bu Reels olur, işte IGTV olur, farklı pozlar olur. Bu şekilde farklı şeyler yapacağız. Yani insanlar bizim profilimize girdiğinde aa güzelmiş profil deyip çıkmasınlar. Bizi takip edebilsinler. Çünkü ben insanları takip edebilmem için bana ilham kaynağı olmaları gerekiyor. Ben de aynı şekilde takipçilerimin profilime girdiği zaman ilham olabilecek bir şeyler yapmak istiyorum ki Kitlemiz büyüsün. Şöyle düşünün. Sanat galerisine gideceksiniz. Ki ben sanat galerisine gidebilmem için ya o sanatçıyı tanımam lazım veya gerçekten ilham alabileceğim bir sanat galerisi olması lazım. Instagram'da tamamlamasında bu şekilde. Tanımadığınız kimsenin sanat galerisine gitmezsiniz veya dümdüz herkesin aynısı olan bir sanat galerisine gitmezsiniz. Instagram'da aslında tam olarak böyle. Siz de aynı şekilde kendi profilinizden veya Instagram'da gerçekten hani bir yer edinmek veya takipçi elde edinmek veya bir kitle oluşturmak istiyorsanız öncelikle ben insanları neden takip ediyorum ve insanlar beni neden takip ediyor? Bunları önce düşünmeniz gerekiyor ve bizim aslında Gözde'yle çıkarımlarımız buydu. Biz de bu doğrultuda artık bir şeyler, içerikler üretmek istiyoruz. Artık bu videoyu burada bitireyim. Herkese iyi akşamlar. Bana da iyi akşamlar. Güzel bir döneminiz olsun bu arada bu videoyu izleyecekler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Işığa bakın, çok kötü.